Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi altı Kocaelispor kariyerimize tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kupa maçıyla başlayacağız bu bölüm. Şöyle bu bölüm takvimden direkt oynayacağımız maçlara bakalım. Karagümrük maçı var. Samsunspor Lig'de karşılaşacağız. Basel maçı var iç sahada. Başakşehir deplasman ve iç sahada Konyaspor oynayacağız. Toplam beş maçımız var. Sonra transfer dönemine gireceğiz. Şöyle ilerleyelim. Maçımız Karagümrük Türkiye Kupası maçı. Futbolcular yorgun. Biraz rotasyon yapacağız. Derken yedek oyuncular da yorgun. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Emre Mor şöyle yedeklerde de fazla oyuncumuz olmadığı için Serdar Dursun'la başlayalım. Hatta kalede Tarık Çetin oynasın. Böyle maça başlayabiliriz. Ve günün ilk maçına Karagümrük maçına başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Evet, maça konuk ekip Karagümrük başlıyor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Camacho, Sivri,
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Nefis bir Türkiye Kupası eleme turu mücadelesiyle karşınızdayız.
Serginho, Tom Davies topu kazandırdı takımına.
Futbol adına her şey hazır.
Serdar,
Seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
Jansen, ara pası şimdi Serdar.
Şut pozisyonunda.
Serdar topu sakladı. Baktı arkadaşlarına, tekrar Jansen. Jansen bıraktı. Traore, önde boşluk var. Traore vurdu, kaleci.
Ve kaleci bu topa engel oluyor. Bir gol fırsatı bulma umuduyla rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
Paçarada.
Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Paçarada yaptı ortayı. Bir kafa Jansen.
Kaleci bu topu rahatça eline alıyor.
Kaleci.
Topun kontrolü sağlayamadılar.
Ahmet Kutucu. Şimdi top Kocaelispor'da Jansen.
Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye çalışacaklar.
Serdar Dursun. Serdar Dursun.
Pozisyon müsait. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Kocaelispor öne geçiyor. Gol Serdar. Taraftara koşuyor Serdar. Sol kanatta Camacho. Jansen topu kazandı.
Son derece başarılı bir müdahale.
Mehmetcan Aydın. Ahmet Kutucu. Serdar. Ahmet Kutucu koşuna doğru.
Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Ahmet. Ahmet. Ahmet Kutucu.
Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
iki sıfır. Kocaelispor peş peşe golleri buluyor. Mehmet.
Aradan müthiş bir top gönderdi.
Ara pası çok iyi savunma aksına Emre Mor. Süratli Emre Mor çekti soluna. Verdi pası Tayfur Bingöl.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Tayfur kendi vurdu dışarı.
Plaseyi düşündü ama hiç istediği gibi bir vuruş olmuyor bu.
Kaleyle alakasız bir noktaya gitti. Gerçekten kötü bir vuruş.
Top Karagümrük'te. Hakem saatini kontrol etti. Ve son düdüğü çalıyor.
Ve son düdük geliyor. Böylece bu akşam bir üst tura çıkmayı başarıyorlar.
üç puan Kocaelispor'un.
Çok etkili bir futbol oynayarak rakiplerine iki gol fark attılar ve turu geçen taraf oldular.
üç puan değil. Turu geçen taraf Kocaelispor. Yanlış söyledik. Evet, Çörnünov satıldı beş milyon. Devre arasında gidecek. Kaçını satıldı? Devre arasında dört tane oyuncumuz bizden ayrılacak. Ligdeki maçımız Samsunspor'la oynayacağız. Kendi evimizde şöyle puan durumuna baktığımızda yirmi yedi puanımız var. Trabzon'u geçip Başakşehir'de geçmemiz lazım. Bu sene hedefimiz üçüncülük. İkinci olabilir miyiz? Yani performansımıza bağlı. Evet, takım yönetimimize bakalım. Mehmet Aydın çık. Amfi. Bunlar yenik. Filik şöyle. Kadro böyle iyi. Günün ikinci maçına geçelim. İçeride kendi evimizde Samsunspor oynayacağız.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Ve maça Kocaelispor başlıyor.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Piontek. Jansen.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Açarada. Tom Davis.
Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız.
Jansen pas hatası. Muya. Celil.
Ençam. Hakem gördüm dedi ve Samsunspor lehine avantaja bıraktı.
Jansen'in müdahalesi hakem avantajı bıraktı. Van Drongelen harika bir pas.
Dengeli bir arapası.
Muya. Muya gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya.
Topu aşırttı ve üst direk.
Muya. Direkt.
Şans bu kez kaleciden yana.
Amfi.
Maça neredeyse gol atarak başlayacaklardı fakat direğe takıldılar.
Jansen. Şimdi kontratak şansı Kocaelispor adına Ahmet Kutucu. Çek topu.
Topla birlikte ilerliyor.
Ara pası. Piontek. Kaleciyle karşı karşıya.
Şimdi daha büyük bir tehlike yaratabilir.
Piontek. Dönen top.
Kaleci kurtardı ama topu tutamadı.
Kentwell. Kentwell. Ve hakem penaltı.
Hakemin kararı penaltı.
Savunma elle oynuyor Mendes. Evet, çok kritik pozisyon.
Gol perdesini açmaya mı geliyor?
Piontek. Piontek.
Kaleci penaltıyı kurtardı.
Kaleci Okan. Senden Flick. Amfi. Baktı arkadaşına Flick.
Jensen.
Jansen ayağından açtı topu. Ençam kaptırdı.
Ve rakip yarı alanda topu kaptı.
Piontek. Şimdi Kentwell.
Vuruşunu yapabilecek mi?
Kentwell vurdu ve gol!
Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Kocaelispor bir sıfır öne geçiyor. Top Kentwell. Çizgide Kentwell'i gördü. Kentwell. Kentwell'den Tom Davis.
Pas yerinde.
Davis yaptı ortayı.
Ve hakem oyunu durdurdu, penaltı.
Hakem bir penaltı daha diyor. Bu sefer Satka. Topun başında Piontek.
Skoru iki sıfır yapmak için topa doğru ilerliyor.
Piontek!
Ve topu ağlara gönderiyor. Gol!
Kocaelispor farkı ikiye çıkartıyor. Krzysztof Piątek. Kentwell ara pası Piontek'e. Piontek teke tekte. Piontek bir çalım.
Şut fırsatı var.
Piontek.
Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı.
Piontek dışarı.
Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor.
Tom Davis araya girdi. Pası Jansen.
Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi.
Jansen. Ara pası çok iyi. Piontek.
Arkadaşından çok ince bir pas geldi ve topu kontrol etti.
Piontek! üç sıfır.
Ve top ağlara gidiyor. Bu golle fark üç oluyor.
İkinci yarıya golle başlıyor Kocaelispor.
Rakipleri çaresiz kalıyor.
Yapmak isterken kaptırılan bir top. Mendes. Mendes. Mendes süratli.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Mendes.
Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti.
Mendes. Paçarada topu kaptırdı.
Çok önemli bir yerde topu kaptı. Ve top ağlara gidiyor.
Tripic attı golü. üç bir.
Topu kusursuz aşırtıyor ve kaleciye cezayı kesiyor. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir.
Paçarada. Ve hakem son düdüğü çalıyor.
Ve hakem maçı bitirdi. Ev sahibi galibiyete ulaştı.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler.
üç puan Kocaelispor'un.
Rakiplerini iki gol farkla geçmeyi başardılar.
Rahat oyun, güzel skor ve Avrupa Ligi'nde Basel oynayacağız. Evet, bir sonraki maçımız UEFA Avrupa Ligi'nde Basel oynayacağız. Basel beşinci sıradaymış. Kaçta kaç? Şu an Avrupa Ligi'nde namağlup gidiyoruz. Basel bir mağlubiyeti var. on puanı var bizim. dokuz puanımız var. Bir puan önümüzde. Kritik maç, zorlu maç bizi bekliyor. Şöyle kadroya bakalım. Kadroya baktığımızda Tom Davies biraz yorgun. Şuraya Kentwell'i alalım. Sol tarafa Ahmet Kutucu Çorumlu'yla başlayalım. Emre Mor sağda iyi. Takım böyle iyi. Evet, UEFA Avrupa Ligi'nde kritik maç. Kendi evimizde Basel'i konuk edeceğiz.
Başarılı bir form grafiği çizen ev sahibinin teknik direktörü taraftarın gönlünde taht kurmuş durumda. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Ve maça ev sahibi Kocaelispor başlıyor. Jansen,
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Paçarada,
Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Kentwell, Piontek, Çörnov.
UEFA Avrupa Ligi'nde lig aşamasının son maçıyla ekranlarınızdayız.
Döndü geriye Barisic, Leroy.
Rakip yarı sahada ilerleme şansı buldu.
Çek topu, pasını verdi. Traore.
Şut şansı. Müthiş bir fırsatı kaçırdı. Takımını bir sıfır öne geçirebilirdi.
Basel için gol şansı.
Tam aradıkları pozisyon.
Kentwell, Kentwell yaptı ortayı.
Öne geçme şansı. Bu kornerle öne geçme şansları var.
Korner.
Evet Özkan, bu kornerle öne geçme şansları var. Tribünler de bunun bilincinde ve büyük destek veriyor.
Kentwell bıraktı. Paçarada. Tekrar Kentwell.
Kritik bir pas gönderiyor.
Bir orta.
Ve tehlikenin büyümesine izin vermiyor.
Piontek. Traore. Cenk. Kentwell. Kentwell yaptı ortayı.
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor.
Arka direk. Bir kafa gelir mi? Schmitz. Kentwell. Piontek göğsüyle indirdi. Piontek vurdu ve gol!
Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
Kocaelispor ilk yarının son anlarında golü buluyor. Krzysztof Piątek. Avrupa'da, kupada, ligde gol makinesi.
Şakiri.
Şakiri. Şakiri bir çalım, önde boşluk var.
Aradan iyi bir pas gönderdi.
Manoev.
Manuev. Bir çalım.
Çok net fırsat.
Bir şut. Şakir'e dışarı.
Kaçırıyor. Mutlak fırsatı değerlendiremiyor.
Topa gerçekten çok kötü vurdu.
Tecrübeli oyuncu golü atamadı. Schmidt'ten de bir çalım. Ara pası.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Otele. Otele indi çizgiye. Karşısında Metan. Metan ayakta kaldı.
Rakip ceza sahası civarında paslaşarak oyun kuruyorlar.
Bir şut. Bilal.
Rakibinin şutuna geçit vermedi. Şimdi rakipten baskı geldi.
Schmidt. Ahmet'ten sıyrıldı. Şimdi Traore yanında pasını verdi.
Şakiri.
Şakiri. Berkan. Ara pası.
Berkan Kutlu takım arkadaşını aradan gönderdi.
Otele. Otele.
Gol, gol, gol! Skoru eşitleyen gol geliyor.
Basel beraberliği yakalıyor. Filip Otele. Cenk indirdi. Jansen. Tom Davis.
Takım arkadaşları desteğe geldi.
Ahmet, Ahmet, Ahmet ayağından açtı topu.
Şimdi takımını öne geçirebilir.
Mehmet Can Aydın, Traore. Tom Davis bir kez daha aldı. Jansen. Jansen, ara pası, Piontek.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Piontek!
Ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Krzysztof Piątek! Sen nesin böyle? Yine sahnede. Takımın yıldızı Krzysztof Piątek. Basel yıkılıyor.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz.
Jansen'den akıl dolu bir pas. Aşırtma bir pas.
Savunmanın üzerinden topu tehlikeli bir noktaya havalandırıyor. Pozisyonu çok iyi takip eden oyuncuysa topu hiç sektirmeden kusursuz bir vuruş yapıyor.
Piątek tek top. Ters köşe.
Kalecinin yapabileceği bir şey yok.
Krzysztof Piątek.
Tam zamanında topu kaptılar.
Bıraktı. Tom Davis.
Bu atak etkili olabilirdi.
Davis. Traore.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Paçarada. Tom Davis. Jansen. Jansen. Çek topu. Baktı içeri. Yaptı ortayı.
Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir.
Ahmet Kutucu'ya doğru. Savunma.
Son anlarda farkı açmaları için bir fırsat olabilir.
Şimdi Paçarada.
Yakınla kullanmayı tercih etti.
Jansen. Paçarada yaptı ortayı.
Arka direğe doğru iyi orta.
Bir kafa gelir mi? Kaleci Hitz ve hakem son düdüğü çalıyor.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi kazanmayı başarıyor.
Kocaelispor UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor.
İki takımın kıyasıya mücadelesini izlemek çok keyifliydi. Maç boyunca tempoyu belirleyen taraf olarak son dakika golüyle de olsa bence kazanmayı hak ettiler.
Kocaelispor tarihi yazıyor.
Evet, bugün gerçekten olağanüstü bir performans sergiledi.
Evet, bugünkü
Gerçekten tarihi bir skorla UEFA Avrupa Ligi'nin gruplardan çıkıyoruz. Ve iki gün sonra Başakşehir maçımız var. Başakşehir ve Konya maçlarından sonra zaten transfer sezonuna gireceğiz. Şöyle bir Avrupa Ligi'nde puan durumuna bir bakalım. UEFA Avrupa Ligi'nde birinci Bayer Leverkusen. altı maçta beş galibiyet bir beraberlik. Feyenoord, Stade Reims, Tottenham, Juventus, Napoli, Bruges. yirmi on iki puanımız var. Son maç değilmiş. Bir maçımız daha varmış. Hatta iki maç daha var. sekiz maç yapıyoruz. Panathinaikos, Lille'de güçlü bir takım. Beşiktaş arkamızdan geliyor. on altıncı sırada. Evet, maçımıza geçelim. Başakşehir deplasmana çıkacağız. Zorlu bir maç. Nuri Şahin'in yeni futbolcularda yorgunluklar var bazı oyuncularda. Cenk yerine Flick'i alalım. Mehmetcan yerine Amfi. Emre Mor yerine burada değişiklik yapmaya gerek yok. Tom Davies yerine Tayfur. Kent'e yerine de Ahmet Kutucu sol tarafta başlasın.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Piontek.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Tayfur Bingöl. Fredrik Jansen.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Emre Mor. Vuramadı. Eski takımına karşı oynuyor Piontek. Flick indirdi. Tayfur. Pası Jansen. Fredrik Jansen. Emre Mor. Emre Mor yeni çizgiye yaptı ortayı.
İçeride takım arkadaşları var. Kaleye yakın bir pozisyon buldu.
Piontek! Kafası dışarı.
Sert vurdu ve az farkla kaçırdı.
Metehan Baltacı indirdi. Jansen.
Şimdi bir hücum fırsatı yakaladılar.
Emre Mor.
Pozisyona girmeye çalışacaklar.
Piontek. Top önünde kaldı. Pası. Tayfur. Tayfur Bingöl.
Etrafında pas opsiyonları var.
Traore. Jansen. Jansen vurdu Doğan Alemdar.
Direğin hemen üzerinden topu kornere gönderiyor.
Fredrik Jansen. Traore. Jansen. Emre Mor.
Emre Mor.
Piontek.
Kaleye düşünecek mi?
Piontek. Piontek. Doğan Alemdar.
Harika bir kurtarış. Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor.
Ebosele. Oferi. Amfi. Mehmetcan Aydın. Pası Ahmet Kutucu.
Bu topa vurabilir.
Ahmet. Bıraktı.
Şut pozisyonunda ve kaleci uzanarak bu topu çıkarıyor.
Çorlunov. Kaleci Doğan Alemdar.
Ceza sahasının içine gönderildi.
Açarada.
Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor.
Jansen. Jansen!
Top ağlarda gol!
Fredrik Jansen!
Karşılaşmanın ilk golünü atmayı başarıyor.
Kocaelispor öne geçiyor.
İşte gol bir kez daha ekranda. Topu bir türlü uzaklaştıramadıklarını
Sana Da Costa.
Bu pas etkili olabilir.
Da Costa Flick. İyi Mehmet. Metehan Baltacı.
Skora dengeyi getirmek için yüklenen İstanbul Başakşehir köşe vuruşu kullanacak.
Bah. Açarada. Mehmet Can Aydın topu uzaklaştıramadı.
Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek.
Bir şut Bilal.
Ve kaleci kurtarıyor.
Bilal'den kritik kurtarış.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru.
Crespo. Bertu'nun kafası dışarı.
Kaleye pek yakın değildi.
Sol tarafta Çorunov. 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 Ara pası Ahmet Kutucu. Ceza sahasında. Şöyle baktı arkadaşlarına. Kentwell. Todd Cantwell. Kendi gitti vurdu.
Bir şut denemesi.
Doğan Alemdar.
Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor.
Edo Junior, Metehan Baltacı, Kentwell. Ara pası.
Pas düşündü.
Çölüno dönen top. Ahmet Kutucu ve iki sıfır.
Ve bu top oyunda kalıyor. Ve top ağlarda gol. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Kocaelispor rahatlıyor.
İlk topu nefis kurtaran kalecinin ikinci pozisyonda yapabileceği bir şey yoktu.
Ahmet Kutucu. Amfi. Amfi pası Mehmet Can Aydın.
Ve şimdi bir kontratak şansı.
Ahmet Kutucu açık bir pas. Tekrar Mehmet Can Aydın.
Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir.
Mehmetcan. Mehmet yaptı ortaya, arka direk.
Şutunu çekebilecek mi? Ve muhteşem bir gol!
Çölüno!
Kafayı uçarak vuruyor.
Kocaelispor rahatlıyor. üç oldu üç. Costa ceza sahasında bir çalım.
Güzel yere gönderdi.
Pası Bertu, dönen top Davis.
Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor.
Jansen ve hakem son düdüğü çalıyor.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Konuk ekip gülen taraf oluyor.
üç puan Kocaelispor'un.
Bugün muhteşem oynadılar. Rakiplerine karşı oynadıkları etkili futbolla bu karşılaşmayı kazanmayı bildiler.
İstatistiklere baktığımızda on şutumuz var. Top Başakşehir'de kaldı ama etkili olan bizdik. Evet, Trabzon berabere kalmış. Trabzon'u geçmiş olmamız lazım. O üçüncü sıraya çıktık. Başakşehir'de geçtik, evet. Peki Fenerbahçe'yi yakalayabilir miyiz? yedi puan fark var. Neden olmasın? İlerleyelim. beş gün sonra Konya ile oynayacağız. Evet, sıradaki maçımız Konyaspor. Kendi evimizde oynayacağız. üçüncü sırayı yerimizi pençinlemek için bu maçı kazanmalıyız. Alt tarafta puan farkını açıp üst tarafa doğru yaklaşmamız lazım. İkinci neden olmayalım. İlk on birimizi ye maça böyle geçelim.
Bugünkü maçın heyecanlı hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Evet. Maça konuk ekip Konyaspor başlıyor.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Bardi, Bazoer, Ufuk Akyol, Ciler Mesidya, İnzuna.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Ciler Mesidya, Ufuk Akyol, Bardi, Bardi, Bardi,
Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Muleka, Piontek'e gelmedi top.
Rakip hataya zorlamak istiyor.
Jansen, Piontek, Todd Cantwell, Cantwell!
Şimdi kaleye doğru yükleniyorlar ve bir gol bulmak istiyorlar. Şutunu çekebilir.
bir sıfır.
Gol, gol, gol!
Kocaelispor öne geçiyor.
Karşılaşmanın ilk golü geldi.
Todd Cantwell. Müthiş müdahale.
Savunma büyük bir dikkatle topu kapıyor.
Cantwell.
Çok çok net bir pozisyondu.
Tom Davis.
Savunma tam zamanında topu kaptı.
Cantwell. Tom Davis.
Topu ileri taşımaya devam ediyor.
Davis. Tom Davis. Yaptı ortayı.
Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı.
Piontek!
Gol, gol, gol!
Christoph Piontek.
Nefis bir voleyle topu ağlarla buluştu.
Sol taraf uzun oynadı. Stefanescu.
Guilherme Sitya.
Guilherme Sidia.
Vuruşunu yapabilecek mi?
Muleka. Çek topu. Pası.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Bardi.
Ve top ağlara gidiyor. Fark bire iniyor.
iki bir.
Beraberliğe bir adım kalıyor. Emre Mor.
Emre Mor. Pası.
Mehmet Can Aydın.
Mehmet Aydın. Bir orta.
Rakibin ortasında araya girmeyip hakem penaltı kararı veriyor.
Ve hakem elle oynama penaltı noktasını gösteriyor. Bazoer itiraz ediyor. Evet, tüm yedek kulübesi ayakta.
Farkı artırmak için büyük fırsat.
Piontek.
Ve top ağlarda etkili vuruş golü getirdi.
Piontek. üç bir. Stefanescu.
Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika ol. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu.
Melih Bostan. Melih vurdu Bilal.
Kaleci bu top hakem düdüğünü çaldı. Kritik bir serbest vuruş.
Ve öncesinde düdüğü çaldı. Tehlikeli nokta. Bir şut.
Top ağlarda gol.
doksan.
Fark bire indi. Son bölümde büyük heyecan yaşanacak.
Enis Bardi. üç iki. Fark bire indi. Gerçekten çok iyi vurdu Enis Bardi. Şurada.
Durum üç iki.
Piontek.
Santra yapılıyor.
Tayfur.
Ve hakem maçı bitirdi.
Ve hakem son düdüğü çalıyor.
Ev sahibi galibiyete ulaştı.
üç puan Kocaelispor'un.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar, sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Ve hızlıca transferin ilk gününe gidelim. Giden oyuncular, gelen oyuncular. Evet, Darko Churlinov Kocaelispor'a veda ediyor. Evet, Muharrem Cihan Sertöz, Demir Kiralık, Hacini, Churlinov. Bütün oyuncular gitti. Ve sonunda da transfer bütçemiz yedi milyon oldu. Paramız çok az. Ve takım yönetimine baktığımızda yedekte hiç oyuncumuz kalmadı. Şu an toplam on sekiz tane oyuncumuz var. Yani buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm ara transfer dönemindeyiz. Transferlerle başlayacağız. Takıma takviyeler yapacağız. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.